Merhabalar başkanım. yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü bugün. Ve bu farkındalığa size davet ediyoruz. Renkli çoraplarımız var. Bunları farkındalık projesi adı altında giydirmek istiyoruz. Böyle.
Down sendromlu e, farkındalık günü bu bir kutlama günü değil. Bunun bir farkındalık olması, duyarsızlığın giderilmesi anlamında e, yılda bir kere de olsa e, halkımıza farkındalık yaratmak için çok önemlidir. Bildiğiniz üzere Down sendromlu fiziksel görünümleriyle de kendini hemen gösteren e, çocuklarımız söz konusu. Bunlarda tabii eğitim çok çok önemli. Biz bu konuda ilçemizde de bir takım çalışmalar yapıyoruz. Belediye olarak Engeller Birimiz bünyesinde Down sendromlu çocuklarımıza dönük özel eğitim merkezimiz var. Otistik çocuklar olduğu gibi Down sendromlu arkadaşlarımız da faydalanabiliyor, vatandaşlarımız.
Çorap.
Sadece bizden bir fazlalar.
Bir fazla. kırk yedi kromozomlu.
Evet. kırk yedi kromozomlar. Onları çok seviyoruz.
Merhabalar başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Bu projeye sizi de davet ediyoruz.
Tabii ki.
Çoraplarımızı takdim edeyim.
Bu hayatta insanı karşılıksız seven bir annesi bir de babası olur. Bir de Down sendromlu insanlar olur diye biliyorum. Bence e, onlar bizi karşılıksız sevdiği gibi biz de onları karşılıksız sevelim. Onlar bizim hayatımıza neşe olan insanlar. Enerjileriyle, hayata bakış açılarıyla hayatımıza artı bir değer katan insanlar. Biz de onların hayatlarına artı bir değer katalım. Bunun için mücadele edelim.